Çok değerli basın mensupları, Büyük Birlik Partisi Hatay İl Teşkilatı olarak hepinizi en derin saygı, sevgi ve de muhabbetlerimle selamlıyorum. Cenab-ı Allah'ın rahmeti, bereketi ve de mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün Büyük Birlik Partisi Hatay İl Teşkilatımızın düzenlemiş olduğu katılım programı münasebetiyle burada toplanmış bulunuyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'de son zamanlarda bu kirlenmiş siyasetin içerisinde rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bizlere bırakmış olduğu gibi dik duran, doğru yürüyen ve düz yaşayan bir ruhla hareket ederek bugün teşkilatımızı Hatay'da bütün ilçelerinde en güzel şekilde temsil ettik ve bundan sonra da temsil etmeye devam edeceğiz. Biz milletin kendini var eden değerleri her zaman millete gerçek şekilde olduğu gibi söyleyerek olsak da milletle beraber olacağız, olmasak da milletle beraber olacağız. Onun için bu bağlamda Büyük Birlik Partisi Hatay Teşkilatı gerçekten her platformda Hatay'da ayaktadır ve çalışmalarını harfiyen gece gündüz yerine getirmektedir. Milletin hizmetindedir. Onun için teşkilatımızın bu çalışmalarını yakinen takip eden Hatay'daki çok değerli arkadaşlarımız ve aynı zamanda bu hareketle gönül bağı olan hasbelkader farklı siyaset, siyasi partilerde siyaset yapma e, mecburiyetinde olan arkadaşlarımız bugün bizlere katılma kararı almışlardır. Burada yeniden Refah Partisi'nden bizlerle birlikte Hatay halkına ve Hatay'ı var eden bütün değerlere sahip çıkmak için başkanım biz de sizlerle beraber yürüyeceğiz ve Hatay halkıyla bir ve beraber olarak hizmet etmek istiyoruz diye partimizle beraber istişare içerisine girerek buradan başta yeniden Refah Partimizin Antakya Merkez İlçe Başkanımız Sayın Abdülhamit Bilgin Başkanım olmak üzere diğer taraftan yeniden Refah Partisi'nin Kırıkhan İlçe Teşkilatı'ndan sorumlu başkanımız Samet Başçı Başkanım olmak üzere toplamda elliye yakın arkadaşımız bugün burada inşallah düzenlemiş olduğumuz bu törenle Büyük Birlik Partisi'ne katılacaklardır. Ben sözlerimin başında arkadaşlarımın katılımını hayırlara vesile olmasını, başta Hatay'ımıza, camiamıza ve ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bundan sonraki süreçte de bu çok değerli ilçe başkanlarımızla, il yöneticilerimizle birlikte aramıza katılan Hatay'ımızın Bütün meselelerini enine boyuna masaya yatırarak vatandaşımızın sorunlarının çözümü noktasında bugün yetkiyi elinde bulunduranlarla istişare ederek yapıcı, yol gösterici ve çözüm üreten bir anlayışla Hatay halkının hizmetkarı olacağız. Onun için ben bu duygu ve düşüncelerle bugün partimize katılarak bizleri onurlandıran Yeniden Refah Partili Teşkilat Başkanı ve yönetici arkadaşlara huzurlarınızda teşekkür ediyor. En derin saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.
Esselamun Aleyküm. Değerli basın mensupları, değerli Büyük Birlik Partisi yöneticileri, hepiniz bugünkü basın açıklamasına hoş geldiniz. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki, iki bin on yedi yılından bu yana Erbakan Vakfı dönemindeyken başlamış olduğumuz mücadelemiz, Yeniden Refah Partisi Antakya İlçe Teşkilatı'nı kurduğumuzda da devam etti. Lakin Yeniden Refah Partisi'nin günler içerisinde Hatay'da bir gelecek vaat etmediğini gözlemledik. Uzun çabalarımız, uzun uğraşla, uğraşlarımız ve genel merkezle uzun süre koordineli bir şekilde bu durumları bildirmemiz neticesinde dahi Yeniden Refah Partisi'ne Hatay'da bir el atılmadı. Bu yüzden il yönetimi Hatay'da teşkilatlanamadı. Teşkilatlanamadığından dolayı sürekli başarısızlığa giden bir yönetim anlayışıyla bizler de devam edemeyeceğimizi anlayarak arkadaşlarımla beraber, değerli kardeşlerimle beraber Antakya ilçe yönetimindeki değerli kardeşlerimizle ve il yönetiminde ve farklı ilçelerde görev yapan değerli kardeşlerimizle beraber el ele verdik. Görüşmemiz neticesinde en iyi siyaseti, en doğru siyaseti ve Hatay için en kıymetli e, siyaseti ve Hatay için en kıymetli hizmetleri ancak ve ancak bize en yakın görüş olan Büyük Birlik Partisi'nde yapabileceğimizi düşündük. Bu nedenle kıymetli il başkanımızla görüşmelerimiz neticesinde bütün arkadaşlarımızla beraber Büyük Birlik Partisi'ne katılma kararı aldık. Bizleri kabul ettiği için özellikle Metin Başkanıma huzurunuzda teşekkür ediyor. Buradaki Büyük Birlik Partisi camiasına ve değerli kıymetli Genel Başkanımız Mustafa Başkanımıza da ayrı ayrı teşekkürleri bir borç bilirim. Bugünlük burada sizlere belirteceğim bu kadar. İnşallah ilerleyen zaman içerisinde yazılı bir açıklamayla daha kalabalık bir şekilde katılımları yine basın ve medya önünde yaparak yeniden Refah Partisi'nden Hatay'a, Hatay'da Büyük Birlik Partisi'ne büyük bir camianın katıldığını ve sadece yeniden Refah Partisi'nden değil diğer partilerden de Ee, yine aynı şekilde Büyük Birlik Partisi'ne büyük kitleler halinde katılımların olduğunu hep beraber sizlerle beraber paylaşacağız. Allah'a emanet olunuz. Selam ve dua ile. Allah'a emanet olunuz.
Çok değerli Hatay'ımızın güzide basınları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Buraya gelen Büyük Birlik Partisi il ve ilçe yönetimindeki birim ve ilçe başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Bu mutlu günümüzde ve bu benim aynı zamanda buraya katılmam yeni bir başlangıç değil. Burası benim siyaset arenasına çıktığım aynı zamanda yuvam. Yuvama tekrardan dönmenin iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra ayrıldıktan sonra Yeniden Refah Partisi'ne katılıp şu an Büyük Birlik Partisi'nin il yönetimine katılmaktan dolayı gerçekten yuvamda huzur ve mutluluk içerisinde olduğumu sizlere burada özellikle beyan etmek istiyorum. Burası bizim gül bahçemiz, yuvamız. Büyük Birlik Partisi yirmi sekiz yıllık siyasi kariyerinde hiçbir lekesi bulunmayan, hiçbir kötü imaj zedele, zedeleyecek açıklamalarda insanlarımızı ve vatandaşlarımızı bu konuda bu görüşe itmeyen yegane ve ender partilerden birisi. Şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun emaneti olan bu harekata ve bu camianın değerli üyeleriyle birlikte ve saygıdeğer il başkanımızın öncülüğünde bizi bu harekatı tekrardan küllerinden üfleyerek tekrardan bir kor ateş haline getirmeye ikna eden Metin Başkanımıza huzurlarınızda sonsuz teşekkür ve şükranlarımı iletiyorum. Biz burada gerçekten bu oluşumu oluşturmamızın sebebi ve bu katılımların olması, bu bizim adımlarımızın ne kadar ciddi ve artık Hatay'da ne kadar ses getireceğinin bir göstergesi olsun. Bu katılımlar ilk olmadı, son da olmayacak. Bu katılımlar şu an Büyük Birlik Harekatı'nın ne kadar güçleneceğini Hatay'da sizlere birer mesajı olsun. Daha ileride, ilerleyen zamanlarda ilk kongremizin olacağı süreçlerde katılımlar devam edecek. Ve Büyük Birlik Partisi Hatay'da olduğu gibi Türkiye'de de şu an hızla büyümekte. Son bir yılda üye sayısı iki katına ulaştı. Biz artık diyoruz ki vatandaşımıza Türkiye'de alternatif, Türkiye'de oy verebileceğiniz tertemiz, hiçbir kire bulaşmayan, rahmetli şehit lider Muhsin Yazıcıoğlu'nun dediği gibi bu eller kire bulaşmadı, bu eller harama bulaşmadı diyen kadrolarla yolumuza devam ediyoruz. Sizlere konuşmama son verirken, söz ve son verirken tekrardan teşekkür ediyorum. Hepinizin ayaklarınıza sağlık. Sağ olun, var olun, hayırlı günler diliyorum.